Bayrak inmeyecek. Assınlar evime bayrakları, assınlar evime benim. Evime bayrakları assınlar benim şehidim. Tanjım yiğidim, yiğidim. Allah'ım, Allah'ım. Bu vatan yıkılmayacak. Asla bayrak inmeyecek. Sevindirmeyeceğim, dimdik ayakta duracağım Allah'ım. Rabbimin izniyle dimdik ayakta duracağım.
Hadi böyle.
Allah, dimdik ayakta duracağım ben şehit eşim. Nasıl kıydılar, nasıl kıydılar zalimler. Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek?
Şuraya geç, şuraya.
Yandı yüreğim, yandı, duyuyor musunuz? Yandı içim, yanıyor. Yandı içim, yandı benim. Benim her şeyim gitti benim. Yandı içim. Bayrak inmez vatan. Vatan bölünmez, bayrak inmez. Evelallah. Eşimin kanı yerde kalmasın, yalvarırım size.
Söz veriyorum.
Yalvarırım size. Eşimin kanı yerde bırakılmasın. Ne olursunuz. Bulun ne olursunuz. Gerekirse asılsın ne olur. Eşimin kanı yerde kalmasın, asılsınlar. Asılsınlar gerekiyor. Asılsınlar. Tanju, Tanju. Ah.
Efendim şu an şehit cenazesi
Asılsınlar.
Canım şehit cenazesi şehit kilise gelecek. Tamam, ben müsait olursam ararım istersen.
Vatan hainleri, vatan hainleri, vatan hainleri. Allah'ım. Kalleşe pusu vurmuşlar şey. Kalleşe pusu. Kalleşe pusu vurdular. Aldılar onu benden. Aldılar. Aldılar benden onu. Aldılar. Vicdansız, vicdansız hainler. Vicdansız, insafsızlar. Ciğerlerinizden yanın inşallah. Dik duracağım ama. Dik duracağım. Dik duracağım. Dik duruyorum. Dik duruyorum aşkım. Göreceksin beni sen. Beni göreceksin biraz. Göreceksin.
Göreceksin değil mi? Değil mi aşkım? Söz verdin bana, ne olur bırakıp gitme. Eşim gidiyor, canım gidiyor, her şeyim gidiyor. Gidiyor dünyam gidiyor. Ah gidiyor dünyam gidiyor. Allah'ım sabır ver bana. Allah'ım bana sabır ver. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bana sabır.
Mehmet geri gel Mehmet.
Selam olsun benden. Selam olsun hepinize. Ali Bey. Ali Bey. Kurban oldum. Dimdik ayaktayım. Versinler eşimin silahını bana, ben de gideceğim. Versinler bana eşimin silahını, ben de gideceğim.
Marş bırak. Selam, dur. Esas duruş. Sağ, sola dön. Yerlerinize.
Allah'ım bu nasıl bir acı? Allah'ım yiğidim. Yiğidim gitti. Rabbim sen bana sabır ver. Allah. Seni çok seviyorum aşkım, duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni? Seni çok seviyorum aşkım. Seni çok seviyorum bir tanem. Seni çok seviyorum aşkım. Kurban olurum sana. Bir daha bir tane daha sarılayım. Bir kere daha. Eşime bir defa daha sarılayım ne olur. Seni çok seviyorum bir tanem. Duyuyorsun değil mi sen beni aşkım? Seni çok seviyorum, her şeyim. Her şeyim burada olur mu? Seni çok seviyorum bir tanem. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni. Nur yüzlüm benim. Seni çok seviyorum.
Polis memuru Fatih Kılbey ve Tanju Sakarya uğradıkları silahlı saldırı sonucu şehit olmuşlardır. Şehit olan meslektaşlarımızı ebediyete uğurlamak üzere düzenlenen tören programını arz ediyorum.
Olan mensubumuz aynı yıl Ankara İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda polis memuru olarak göreve başlamıştır. iki bin on dört yılında atandığı İlimiz Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevini sürdürmekteyken şehit olan mensubumuz başarı çalı-, başarılı çalışmalarından dolayı birçok taltif ve takdirname ile ödüllendirilmiştir. yüz kırk altı sicil sayılı şehit polis memuru Tanju Sakarya bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ankara ili Altındağ ilçesinde doğmuştur. İlk, orta ve lise öğrenimini tamamladıktan sonra iki bin on yılında Şükrü Balcı Polis Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan mensubumuz, aynı yıl İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda polis memuru olarak göreve başlamıştır. iki bin on dört yılında atandığı ilimiz Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevini sürdürmekteyken şehit olan mensubumuz, başarılı çalışmalarından dolayı birçok taltif ve takdirname ile ödüllendirilmiştir. Şehidimiz evli, evlidir, çocuğu yoktur.
Sayın Tugay Komutanım, Başsavcım, Sayın Vekillerim, çok kıymetli hazırun, sevgili Şanlıurfalılar, sevgili meslektaşlarım. otuz altı gün önce Ceylanpınar'da şehit edilen Feyyaz ve Okan kardeşimizi şehitler kervanına buradan uğurlamıştık. Bugün de Fatih ve Tanju kardeşimizi şehitler kervanına katıp uğurlamak için buradayız. Polislik mesleği bedeli mukabilinde yapılan sıradan bir iş değildir. Yeri ve zamanı geldiğinde gözünü kırpmadan canını vermeni gerektiren bir iştir. Polislik gönül işidir. Yürek işidir. Bunu haktan, hukuktan, adaletten nasibini almamış vatan sevgisi, millet sevgisi nedir bilmeyenler anlamazlar. Vatanı için ve milletin huzuru için canını veren şehitlerimizi sıradan ölüler gibi görenler anlayamazlar. İki polis öldürüldü diye hava operasyonu mu yapılırmış diyenler anlayamazlar.
Yaklaşık kırk yıldır kan akıtan, kundaktaki üç aylık bebekleri dahi kurşunlayarak katleden katiller sürüsünü ve uzantılarını sanki kırk günlük özgürlük savaşçısı masumlar gibi göstermeye çalışanlar, kurdu kuzu postuna büründürüp kuzu diye milleti inandırmaya çalışanlar hiç anlayamazlar. Terör örgütü ve uzantılarının aldığı ders gibi bu güruh da milletimizden ve devletimizden gereken dersi alacaktır. Polisimize ve askerimize tetiği çekenlerden ziyade bunları azmettirenlere ve kapalı kapılar arkasında kılavuzluk yaparak cesaretlendirenlere de gereğinin yapılacağından kimsenin şüphesi olmasın. Şehitlerimizin çok kıymetli aileleri, şehitlerimizin kanlarının yerde kalmayacağından siz dahil herkes emin olsun. Milletimizin ve teşkilatımızın başı sağ olsun. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Saygılarımla.
Huzurundayız. Acımız çok büyük ve derin. Yüreğimiz parçalanıyor. Ama dimdik ayaktayız. Kararlılığımızdan bir milim bile şaşmayacağız. Ben öncelikle iki şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yüce Allah'ın onlara ölü demeyiniz, onlar bilakis diridir müjdesine artık onlar muhataptır. Şehitler kervanının çok kutlu yolcularıdır. Şehit ailelerimiz, evet, sizlerin de başı sağ olsun. Acınız çok büyük ve derin. Ama sizlere de söz veriyoruz ki bütün milletimizin huzurunda bu katliamı yapanların yanına kar kalmayacak. Alçaklardan muhakkak en ağır şekilde hesap sorulacaktır. Türk milletinin ve Türk devletinin kahredici gücü karşısında hepsi ama hepsi çok yakında un ufak olacaktır. Ben tekrar şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Başta aileleri olmak üzere polis teşkilatımıza ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey alemleri yoktan var eden Yüce Rabbimiz, bu hüzünlü, bu hüzünlü günümüzde el açıp, boyun bükerek senin huzuruna geldik. Nasip eyle ya Rabbi. Amellerimizi makbul, günahlarımızı mağfiretinin Her türlü bela, felaketlerden, tehlikelerden, terör belasından muhafaza eyle ya Rabbi. Elindeki ezan Muhammed'i susturma. Her türlü düşmanlarımızı kahrı perişan eyle ya Rabbi. Ey Rabbine, ordumuzu, emniyet mensuplarımızı havada, karada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Ben seni böyle mi görecektim aşkım? Aşkım. Ben seni böyle mi görecektim? Mutluluğuna. Tanju'm. İlkokulum benim. Tanju'm. Tanju'm. Tanju. Tanju seni çok seviyorum. Tanju. Seni çok seviyorum aşkım.
Merasim mangası. Sağa, sola dön.
Tanju. Seni çok seviyorum.
Selam, dur.
Aşkım. Tanju. Bana da yapmayacak. Aşkım. Aşkım güle güle git. Güle güle git. Ben yanındayım. Bak buradayım. Görüyor musun sen? Ben, ben görüyorum. Beni görüyorsun sen şu an. Ölüm.